Arkadaşlar, mobile arayüz oluşturma konumuzun Android işletim sisteminin altyapısını oluşturan SDK'ların nasıl yüklenildiği konusunu göreceğiz. Bilgisayarımızın Delphi programı, programlama dili yüklenince C sürücüsünde Program Files x86 klasöründe ve buradan da Embarcadero klasörü olduğunu görün. Burası Delphi versiyonlarının yüklenildiği yer. 20.0 versiyonu Delphi 10.3, 21.0 <clears throat> klasör ise Delphi'nin 10.4 isimli versiyon olduğunu görürsünüz. Bizim amacımız C sürücüsündeki kullanıcılar, İngilizce işletim sistemlerinde users klasörüne giriyoruz. Buradan ortak ya da public klasörüne, buradan da dokümanlar ya da ortak dokümanlar, public documents klasörüne giriyoruz. Buradan Embarcadero klasörüne, <clears throat> buradan Studio klasörüne, Delphi'mizin eğer 10.3 versiyonunu kullanıyorsanız 20 Platform SDK klasörün içerisinde ise Android'in kullandığı işletim sistem dosyalarının bulunduğu klasördür. Burada iki tane manager dosyası var. Bu dediğim gibi 10.3 Delphi'nin versiyonu olan 20.0 klasörün içerisindekiler. Bir tanesi sanal cihaz üretme programı, diğeri ise SDK yükleme programı. Biz 10.4 versiyonun içerisine giriyoruz. İkisinin de uygulaması aynı. Buradan bu birazcık yeni bir yeniliğe gitmişler. 21 yani Delphi 10.4'ten itibaren katalog diye bir kavram getirmişler. Katalog deposu. Bunun içerisine girdiğimizde artık her bir işletim sisteminin 32 bitlik ve 64 bitliklerini bile tamamen ayırt etmişler ve büyük bir destek olarak da Linux'a ağırlık vermişler. <clears throat> 64 ve 32 bit, sadece Linux'un 64 bitliğine. Bizim kullanacağımız yer şurası arkadaşlar. Android SDK. Bunun içerisine girdiğimizde sanal cihaz üretme ve SDK yükleme yazılımları, bakın aynısı. SDK Manager'ı çift tıklıyoruz. Çift tıklanınca Android SDK Manager yazılım penceresi karşımıza geliyor. Bu pencerede işaretli olabilecek yeri gösteren bir kutu ve bunun karşısında bazı bilgilendirmeler var. Installed yazılan kısım bu yazılımların işletim sisteminin, yani Android işletim sisteminin SDK'larının yüklü olduğunu, diğerlerinin ise yüklü olmadığını gösterir. Otomatik olarak güncelle dediğimizde Google firmasına ait olan Android işletim sisteminin en son versiyonları şuradaki listede yerini alır. Bu listenin içerisinde şu aşamada 29.0.6 versiyonu en son olan versiyondur. Bunun işaretli yüklüyse işaretlemenize gerek yok. Eğer bu yüklü değilse bunu işaretleyiniz. İşaretledikten sonra aşağı doğru ilerleyip Android 10 API 29 isimli olan kısmındaki ne kadar yer varsa bunları da tek tek işaretleyeceksiniz. Şöyle geniş yapalım. Bu imajdan kasıt Android işletim sisteminin bir bütününün paket halinde olması demektir. Sanal bilgisayarlar için, sanal Android cihaz üretmek için bunlar gerekli. Eski versiyonlarında, Android'in eski versiyonlarında görebilirsiniz. Yani Delphi Android 2.1'den itibaren Android 10'a kadar ve R versiyonuna kadar her birisini destekliyor. Şunun yüklü ama yine de göstermek için bir bilgi gösterelim. Hangisi olsun? Şu. Buradaki seçtiğinizde eğer yüklü değilse burada hemence çıkar. Butonumuz aktif hale döner. Döndükten sonra buradaki kısımlara siz lisans anlaşmasına onay vereceksiniz. Yükle dediğinizde artık sistem otomatik olarak bunu <clears throat> Google'ın serverlarından bunu çeker ve bilgisayarımızda biraz önce gösterdiğimiz klasörlere yerleştirir. Böylece Android işletim sistemine ait olan SDK Software Development Kit yüklenmiş olur. Nerede oldu bu yerleri görelim. Bu klasörde, bakın bu klasörler artık çok çok önemli. Biraz sonraki dersimizde de Delphi ayarlarını burayı tekrar göreceğiz. Platform klasörüne girelim. Android 29 ve Android R sürümlerine ait iki tane farklı işletim sisteminin dosyaları gelmiş oldu. Tahmini olarak bunun ne kadarlık bir bilgi olduğunu bir görelim. 116 MB bu. R sürümü ise 80 MB civarı. Evet arkadaşlar, böylece Android SDK yazılım kurulumu.